Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı var pazar yerinde başlayalım abi, bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Ne oluyor abi?
Evet kardeşim. Evet. Evet, bu Umut Aga'nın hikayesi. Umut Bey anlatın.
Kardeşim işte gofret almaya gittim dükkandan. Gofret işte şey alacağım. Gofret alacağım. Bitter çikolatalı kardeşim. Üstünde şey yazıyor. 20, %25'i bedava artık diye yazıyor, tamam mı?
Aynen öyle.
Lan ben de kardeşim paketi açtım, %25'ini yedim, sonra geri bıraktım.
Senin kafanı sikeyim.
Abi sonra polis fark etti, lan dedi. Ne yapıyorsun lan dedi. Abi %25 bedava yazmışsınız işte buraya. Ben de %25'i gömdüm yani.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Sonra <laughs> polisin aklını karıştırıp
Vura vura bayılttılar beni.
Kafama vurma abi bir daha yap.
Çöz çöz. Biz çöz çöz şey kalın sen konuşamıyorum. Amına koymuş lafı doğru.
Amına koyayım şu lafı söyle ya.
Ya sen beni mi blokluyorsun ya? Pala yapacağın işi ya.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, aklınızı helal edin.
Ya edenin
Helal etmeyeyim. Edenin arvadını sikim etmeyeyim.
Aç arkama.
I don't want to fucking, do every rapper out. Like, I don't want to take them out of business, bro. If I release my mixtape, bro,
Çok güzel pompaladın kardeşim.
Nereye gitti oğlum bu adam?
Bas abi bas abi bas bas bas.
Arkada. Ya arkadaş ya. Herifi bıraktı beni öldürdü.
Olur ya, nasip yok yani. Nasip olsun, karbanın yüzü ne zaman durur canım. Karbanın yüzü durur mu amına koyayım?
Adam gider ayak Umut Aga'ya da geçirdi.
Yani bizde pahalı. Normalde ucuz. Abi bu Phoenix bize yardım ediyor ha.
Yo, hayır.
Phoenix galiba ajan. Hem bizi öldürüyor hem de bombayı salıyor. Ajanımız.
Ben yalan söylemem, herkese yalan söyle. Sana yalan söylemem lütfen. Yalan değil, doğruyu söylüyorum.
Bırak Allah aşkına ya. İnanmıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Ya gelir misin lütfen?
Kızlar ya Umut Aga Ajan anlatmış.
Tabii kardeşim. Deep Web'e girdim kardeşim.
Deep Web'e girmişsin. Senin anneni sikeyim.
Sucuk ye.
Sağ ol.
Aga bir de bakar mısın? Yandan yemeyeyim ben.
Thank you very much. Ah be. 62 56 vurdum. 62 şeye Omen'e 56 da Phoenix'e. Karbon atacaktım oğlum, biraz daha sprey atmasaydım var ya.
Yok. Canım
Oynaya bir oynadığım karakter var zaten amına koyayım.
Kardeş.
Bir de gidip onu aldılar amına.
Geri basalım yok hiçbir kazanan müzikten tek düze yaşanacak hazına durduramadı akıl.
Peki şimdi sıra Moike sırası bende. Bir bak, izle bakayım, bir iki hareket kap benden.
Oo. Tamam abi. <laughs>
Bunu her zaman yapmam yani, iyi izle şimdi.
Abi bok yolunu ölme de.
Kardeşim bu uyarı atışıydı. Hani gelirsen seni öldüreceğim anlamında.
<laughs> Gelirsen öldüreceğim. Umut sen köpek misin? Gelirsen sen öldüreceksin. <laughs> Uyar atış. <laughs> Umut Aga avcılıkta olur gibi. <laughs> Uyar atış. <laughs> Umut Aga aile kapışma olur gibi. <laughs> Umut Aga aile kapışma olur gibi.
Şimdi bak bir karşıdan vurun kardeşim, mermi ters dönüyor.
Avda uyarı atışı uyarı atışını korkutmak lazım.
Hı.
Hayvanı korkutmak lazım. Hayvan korkmadıysa nane yedin demek.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç. Kaç, fark etmedi.
Oo, Umut Aga hiç <laughs> uyarı uyarı dinlemediler. <laughs> Umut uyarı uyarı dinlemediler.
Kardeşim bunlar avlanmayı bilmiyor ya. İnsan önce bir uyarı atışı yapar kardeşim.
<laughs> Önce bu uyarır ya. Ne böyle tak headshot. Korktuk ya. Yusuf kim mesaj attı?
Kanka gözün görünüyor sol üstte Ömer Aga. Ömer Aga attı.
Beni de alır mısınız gruba diyor.
Kardeşim.
Arkadaşlar arkasından konuşmayın. Kayıttayım. <laughs> Adamın arkasından konuşmayın oğlum. Ben ne muyum? Ömer'in mi?
Ha? <laughs> Yusuf bir şey söylerken sustu.
Kardeşim ben diyor muyum Ömer'in ta amına koyayım?
<coughs> Değil mi?
Arkadaşlar kim alır bahisleri açıyorum.
Reyna.
Reyna.
Reyna. Reyna.
Ya kardeşim insan arkadaşlar destek çıkar ya.
Reyna.
Bak şimdi Jet nasıl tek atıyor yine.
Kardeşim o adam ismini boşuna almadı kardeşim.
Ne diyormuş değil mi? İnsan arkadaşına şey diyormuş.
O adam ismini boşuna almadı.
Kanka, şey diyormuş değil mi? Yani şimdi insan takım arkadaşını satarım ya. Şimdi bak nesi Reyna'dan Jet Reyna'dan HS yiyor diyor.
Sat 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 sat.
Ben bir an öyle diyecek sandım.
Koy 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 sat sat sat. <laughs> Sat sat sat.
Vay amına sat sat.
Oğlum size ne olmuş lan böyle göt olmuşsunuz?
Şimdi sonra halay başı. Ayrıca tek atıyorsun. Special for men kardeşim. Bilemedim. Çay.